üç Aralık Dünya Engelliler Günü nedeniyle böyle anlamlı, güzel bir programda bir araya gelmenin mutluluğunu yaşıyorum. Böyle güzel bir programı organize eden Aile Sosyal Hizmetler Müdürlüğümüze çok teşekkür ediyorum. Şu kartlarda yazanlar o kadar güzel ki Allah'ın izniyle bizler sizlerin bu gösterdiğiniz, verdiğiniz güzel mesajları her zaman alıp uyguladığımızda sorun bitmiş olacaktır. Eğer sevgiyi hakim kılarsak, bu pankartlarda da hemen hepsinde vurguladığı gibi kafamızın içindeki bariyerleri kaldırırsak, gerçekten onları iyi anladığımızda bütün sorunların çözüleceğine, aslında bizlerin de hepimizin de birer engelli adayı olduğumuzu, dolayısıyla bunun hepimiz için geçerli olduğunu ve ayrıca da şunu hepimiz çok iyi biliyoruz, fırsat tanındığında neleri başarabildiğine hep beraber şahit oluyoruz. Engelli kardeşlerimizi, engelli yavrularımızı, onları bize kazandıracakları çok şey olduğunu ve bize çok şey öğrettiklerini asla unutmamalıyız. Ve onların bizim için çok çok önemli bir kazanç olduğunu, bu farklılıklarının bizlere aslında çok şey öğrettiklerinin bilinci içinde olmalıyız. Biz bütün yavrularımızı çok seviyoruz. Hep yanlarındayız, yanlarında olacağız. Bu kutlu, gerçekten hayır dolu mücadelelerinde anne babalara özellikle kolaylıklar diliyorum, başarılar diliyorum.
Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. üç Aralık Dünya Engelliler Günü kutlu olsun.